Abimden çıktık gidiyoruz. Abim şimdi balkona çıkmıştır muhakkak. <laughs> Dur. Şöyle bakarız dur. Görüyorum yenge. Çiz çiz. Şöyle el sallayalım dur. Çiz. Yengem el sallıyor. Şimdi burada Şirvan'ı bekledik. Şirvan gelecekti. Şirvan da Cevahir'deymiş. Ha geldi gelecek. <coughs> Geç oldu. Serkan'ın annesine uğrayacağız. Buraya kadar geldim. Serkan'ın annesine de uğramadan olmaz. Ona da uğrayayım. Onu da göreyim. Şansa evde mi evde mi değil mi bilmiyorum. Oradan Neslihan'a gideceğiz. Onu da bir göreyim. Kardeşimin kızını. Çoktan beri görmüyorum. Kardeşim öldüğünden beri. Kaç sene oldu Nebat Ahmet öleli? 15 sene oldu mu?
Kim öleli?
Ahmet.
Yok.
Olmadı değil mi? Olmadı. He. Ahmet'i Neslihan'ı göreyim. Her şey kısmet. Şimdi Serkanların evine doğru gidiyoruz. Şu görünen camın orada annem oturuyordu. Ah ah. Ah. Ah anam ah. Ah. Şurada şu gördüğün yerde burada annem kalıyordu. Buralarda. Az temizlemedi annem buraları. Değil mi? O balkonda az oturmadık.
Yani.
Oturduk, sohbetler ettik, halaylar çektik. Serkan'ın annesinin evi şu şeyli yer mi? Çamaşırlı. Öbür onun üstü mü? Ha, çamaşırlı yer. Ha evet. Şurada dur çekeyim. Bir dakika Nebat. Bekle. Patlamadın bekle. Burada benim damadın güvercinleri vardı burada. Güvercin besliyordu. Canım damadım. Sus be. Böyle. Çok güzel güvercinlere bakıyordu. Aa, Nebat bu ne ağacı? Mandalina mı? İstanbul'da oluyor mu? Aa, ilk defa görüyorum. Maşallah. Maşallah. Kız ilk defa görüyorum. Kız şuna bak. Ne kadar güzel. Bastın mı zile?
Hangisi bilmiyorum ki ben.
Ben de bilmiyorum.
Yazıyor mu orada, görmüyor musun?
Şey yap.
Ben gördüm.
Ben ne bileyim şöyle ezbere basayım. Kaçıncı kat? Bu bir, iki, üç, dördüncü kat. Yok. Alt kat. Üçüncü katta mı?
Alt kat.
Burada sen otur.
Alt kat onun karşısı.
He, ikinci kat.
Burası beşinci mi artık?
Bas oraya. Ha.
Bilmiyorum yani.
Kim çıkarsa işte. Şansa dur bakalım.
Buyurun gel.
Selamün aleyküm. Doğru mu basmışız?
Aleykümselam, hoş geldiniz. Gelin buyurun gel.
Hiç kapı açılmayınca ben şey yaptım.
Ya çekme üstümü saat
Dedim herhalde dedim yanlış bastık biz. Heh. Vallahi ayaküstü hemen gideceğiz ha.
Gel.
Sana söyleyeyim.
Selamünaleyküm.
Buyurun gel.
Gel.
Ben sürpriz oldum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dur şöyle. Şöyle şey yapayım.
Gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. <laughs>
Hadi hoş bulduk.
Hoş geldin Sebahat abla.
Hoş bulduk canım.
Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
Şükür kavuşturana.
Seni sormalı. Şükür Allah'a.
Geldiniz.
Canım benim, hoş bulduk.
Allah'a şükür kavuştuk. Ay dedim.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Buraya kadar geldim, abime geldim.
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ha.
Serkan'ın annesini de görmeden gitmeyeceğim dedim. Nebata.
Aa, hoş geldin Sebahat abla.
Şu tarafa geç kız. He. He, hoş bulduk canım. Ay.
Ne yapıyorsun?
Oy.
Ne var ne yok?
Bir dakika.
Ne var?
Sen ne bağırıyorsun öyle cik cik cik?
Sen kilo almışsın kız.
He?
Aldım kız.
Seni yaramaz seni.
İlaçlardan çok aldım ben.
Serkan'a şikayetlerim seni.
Ne ilacı kullanıyorsun?
Şey, astım ilaçlarından kortizon falan kullandım.
Biliyor musun? Ne öyle bağırıyorsun?
Ha.
Kışın. Onlardan aldım işte.
Senden mi korkacağım ben?
Ha.
Kriz geçirdim.
Aa, ne kadar ayıp.
Astım krizi.
İnsan bir hoş geldin der.
O zaman iğnelerini vurdular hastanede bana.
Seni yaramaz seni. Cik cik cikmiş.
Ha. Şeye gitsene, Çankırı'da tuz mağaralarında astıma iyi geliyormuş.
Olmaz öyle.
Ha.
Ha, astıma, kuaya.
Oh.
Ne bileyim ben Giresun'da duruyorum ya oralara
Vallahi.
Ne git oradan doğru.
ben nereden geliyorum? Uzak değil mi? Nasıl gideyim bilmiyorum ki.
Yok canım ya.
Sus uzak uzak.
Bir sohbet. <laughs>
Çankırı'da yani şey tuz mağaraları iyi geliyormuş onlara.
Ha, bilmiyorum ki ne bileyim ben. İlaç kullanıyorum şu anda.
Neyse Allah şifa versin inşallah.
Amin amin.
Ağrım geçmiyor.
Geçmiş olsun.
Senin kızlar ne yapıyor?
İyiler. Küçüğü benimle zaten. Kader burada.
Ha sen onunla duruyorsun.
Yaramazlar.
Arif?
Arif Pendik'te oturuyor.
Yaramazlar.
Ha orada oturuyor.
Siz ne bağırıyorsunuz öyle?
Buradaki evi ne yaptı?
Siz ne bağırıyorsunuz?
Ha kiraya verdi.
He?
Kirada. Ha. E ne yapacağım?
Ha.
Boş durup duruyor kaç gündür.
Ya benim gelinim kuşu da var.
İyi.
Verdi.
Boş mu bekliyordu?
Önceleri.
Ya adı Sakız ama ben
Sonra kiraya verdi.
Ha boş tuttun eşyalarını.
Boncuk diyorum ona, Maviş diyorum.
Eşyaları ikinci ele sattık. Gerisini de dağıttı kız.
Ona şikayetlerim sizi.
Verdim kiraya, ne yapacağım?
Ha.
Ayıp oluyor.
İyi ne yapacaksın ya?
Ha.
Arif Pendik'te kiminle duruyor?
Susun bakayım.
Pendik'te arkadaşıyla duruyor. Çalışıyor orada.
Sustular bak.
İyi yani.
Ha.
Ya.
Ha.
Kendi ayaklarının üstünde duruyor.
İki erkek arkadaş.
Burada Serkan'ın babası.
Ha. O da oradan 10 senelik arkadaştır, birlikteler.
Ha.
Dur ışığını yakayım şöyle. Heh.
Bir daire tuttular, beraber oturuyorlar.
Serkan'ın babası rahmetlik.
Yazdan yaza geliyor, gidiyorum, kalıyorum bir ay, 15 gün ya da.
Böyle.
Ha.
Şu
Orada gezip tozuyoruz birlikte.
sağ taraf mı? Yok.
Geliyor.
Sol tarafta
Ne iş yapıyor Arif?
Şey, silahlı güvenlik.
Serkan,
Ha, güvenlik.
Hı hı.
diğer kardeşleri.
Üniversite okumuştu. Ne okudu?
Onu bıraktı.
Maşallah maşallah.
Bıraktı mı?
5 tane
Yarım bıraktı.
Bitirmedi.
oğlan kardeş.
Olsun, sağ ol. O
Kız yok.
Sıkıldı, bıraktı.
tarafta çalışıyor değil mi?
Pendik'te ha. Şey, Pendik'te oturuyor, Kartal'da çalışıyor.
Babaları da çok iyi bir insandı. Serkan'a çok benziyor.
Ha.
En çok Serkan babasına benziyor.
İyi, içerileri iyi. Yani patronları seviyor.
Hepsi de birbirinden üstün, pırlanta gibiler maşallah maşallah.
İyi yani, mal bulamıyor, güvenliğe depolanıyor.
Nazar değmesin inşallah.
Ha.
Orayı bekliyorlar.
İyi, hayırlı olsun.
Ya bu da dedeleri.
Ha, iyi yani. Kazancı da iyi. Kendi ayaklarının üstünde duruyor.
Serkan dedene bak.
Hiç bana yükü yok.
Ha, iyi.
Rahmetlik.
Akıllı hani.
İyi maşallah iyi.
Ha, iyi iyi.
Şey, Çilem ne yapıyor?
Hiçbir yükü yok bana. İyi o da. O da kaynanası gibi pazarcılık yapıyor. <laughs> Ha.
Ha.
Oh.
Ha.
Ya, yani yazları çok güzel kız bunu.
Hani dükkanı var. Evet.
Ha.
Onu ilk defa gördüm ha.
Seni gördüm ya, tatlı dil, güler yüz, o bana yetti.
Ha.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi bakalım gidelim.
Teşekkür ettim geldiğin için.
Ya, bir şey değil.
Ayaklarına sağlık.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Kendine iyi bak.
Hadi sen de.
Kız bu tenzile gelmedi daha değil mi?
Yok, o daha gelmez. O gitti.
Ya.
Adam hala burada mı?
Ha, hayatı zehir etti kadın.
Allah kahretsin. Hadi canım.
Ha.
Hadi hakkını helal et.
Müsait zamanda oturmaya gelin.
İnşallah.
İnşallah ama ben...
Hadi
Hadi Allah'a
Ha,
Allah razı
ısmarladık.
iyi sarılın ha.
olsun. Hadi teşekkür
Hadi görüşürüz inşallah.
Hadi.
ediyorum. Sağ olasınız.
Bir şey diyor musun Serkan'a, son bir şey diyor musun?
Yok, sağlıkları.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Allah'a emanet olsun.
Hadi.
Allah işlerini rast getirsin.
Hadi. Hadi sen de Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz.
Öpüyorum seni çok.
Hadi ben de öptüm
Hadi
Hadi
kızlara selamlar.
öptüm.
görüşürüz.
Hadi.
Şirvan burada değil mi senin?
Burada o da Cuma'ya gidiyor.
Şirvan burada cuma günü. He, cuma gidiyor.
Ha, iyi hadi selamlar.
Hadi görüşürüz.
Hadi hoşça kal.
Belki o da gelir, aklında olsun. Şimdi abime gelecek, belki buraya uğrar.
O gelmiyor, otele gittiler.
Ha.
Hadi. Aa, tamam.
Gittiler.
Songül dedi ablam gelecek dedi de.
Hadi. Belki gelir ki daha zamanı var. Cuma günü gidiyor ya.
Ha, İnşallah.
Oldu, görüşürüz hadi. Hadi.
Oldu hadi güle güle sağ ol abla.
Allah'a emanet ol sen de.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Senden de. Sağ ol. Tut kapıyı kız. Elim ayağıma dolaşmasın ha.
Gel gel.
Hadi bakalım.
Uy, hadi bakalım.
Özlemiş misin buraları?
Ya.
Ya kız bu ne berbat böyle.
<laughs> Kız bu nasıl olmuş burada? Oluyor muydu İstanbul'da?
Ha, oluyor oluyor.
Hadi ya.
Ha.
Kim dikti onu?
Şey üstteki komşular.
Ha, maşallah maşallah. Vallahi güzel olmuş.
Ha, güzel güzel maşallah.
Çok güzel.
Hadi çöz.
Hadi güle güle.
Çöz.
Hadi hoşça kal.
Hadi güle güle.
Şuna baksana. Caminin oraya çıktık. Geldiğimiz yola tekrar. Şimdi mezarlığa doğru tekrar gidiyoruz.
Uy. Gel.
Caminin çeşmesi. Buradan niye çıkıyoruz?
Gel gel, o da yukarı çıkıyor.
Hadi bakalım.
Oh.
Hadi hadi.
Ay genişletmişler burayı.
Ya bir parça canlı ol be, canlı. Doğmadan kocamışsın ananın karnında be. Biraz da bana çek ya.
Değil.
Pisi pisi.
Tosun tosun.
Pisi pisi.
Tosun baksana.
Merhaba. Merhaba. Nasılsın, iyi misin? He? Miyav de, miyav. Çöz. Hele bacıma bak, hele bak bak bak. Bak hele bak bak bak. Yürü yürü.
Ay var mı? Şekerin yeri var mıydı?
Hay. Nebat şurada bir kulübe yok muydu? Muhtarlık.
Muhtarlık vardı, buraya almışlar.
He tamam. Oradan oraya taşımış. Yeni yapmışlar o zaman orayı.
Hı hı. Güzel yapmışlar muhtarlığı.
Ya evet. Şu görüntü güzel olmuş ama ha, biliyor musun? Şu dut ağacı.
Gel şuradan merdivenden çıkalım gel.
Oradan mı çıkacağız? Hadi bakalım. Aa, nerelere girdik ya, ara sokaklara. Korkunç korkunç. Dur dur dur. Anam gitti gitti.
Nereye çıktın kız? Allah.
Şurada. Oku bakayım.
Dur bakayım. Işığını yakayım şöyle bir dakika.
Şurada ne yazıyor?
Dur bir dakika, ışığı yakayım ha.
Tamam.
Aa Neslihan şu.
Ha, bas.
Ha. Siz de yaşlanacaksınız. Selamünaleyküm.
Yok yok, iyi anlamda söyledim. Güzel anlamda söyledim.
Tamam, anladım.
Güzel yaşlı.
Oy canım benim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bana haber vermediniz. Ben nasıl geldim? Nasıl geldim?
Derim Neslihan verir. Neslihan verir.
Bulduk canım.
Şükür kavuşturana hoş geldin.
Hah. Bu benim kardeşimin kızı Ceylan.
Evet, 2 numara.
Bu da <laughs> 2 numara. Bu da Neslihan, bana benzeyen.
Ben de dış kapının mandalı.
Oy canımın içleri. Ay çok şükür ya, görebildim ya Allah'a şükür.
Ben de seni çekeyim. Bu da 1 numara Yıldız.
Yuhu. Ay, nereye geçiyorsun?